Sevgili balıklar, bu hafta sizin için çok güçlü çünkü dolunay tam da burcunuzda gerçekleşiyor. Bu enerji hayatında yeni bir dönemin kapısını açıyor. Kendinle ilgili önemli kararlar alabilir, eski alışkanlıkları geride bırakabilirsin. Artık hangi yolda ilerleyeceğine dair netleşeceğin, kişisel dönüşüm yaşayacağın bir haftadasın. Aşk hayatında dolunay duygularını daha görünür kılıyor. İlişkisi olan balıklar için partnerle birlikte yeni bir sayfa açmak ya da uzun süredir çözülemeyen meseleleri konuşup netleştirmek mümkün. Bekar balıklar içinse oldukça romantik bir dönem. Yeni bir ilişki sürpriz şekilde başlayabilir. Sağlık açısından bedenin hassas olabilir. Özellikle ayaklar ve bağışıklık sistemi bu hafta dikkat isteyen bölgeler. Kendini fazla yormamaya, dinlenmeye ve suyla temas etmeye özen göster. Ruhsal çalışmalar ve meditasyon sana çok iyi gelecek. Maddi konularda ise Dolunay sana yeni bir vizyon kazandırıyor. Ekip çalışmalarından veya sosyal çevreden beklenmedik kazançlar gelebilir. Ancak aşırı iyimserlikten uzak durmalı, gerçekçi planlarla ilerlemelisin. Genel olarak balık burçları için bu hafta kendi kimliğini bulma, hayatında yeni bir düzen kurma ve duygusal netlik kazanma zamanı. Dolunay sana artık kendin için adım at, ışığını ortaya koy diyor. Bu dönem seni uzun vadede özgürleştirecek. Beğenmeyi unutma. Burcunu yorumlara yaz. Bakalım seni bu hafta en çok hangi alan etkiliyor? Arkadaşlarınla paylaş ki onlar da kendi burçlarını görsün. Daha fazla içerik için abone ol. Doğum haritana özel, detaylı astroloji danışmanlığı için bana mesaj atabilirsin.